Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlerle vicdan ve Kur'an arasındaki derin bağı konuşacağız. Vicdan, insanın içindeki o sessiz ama güçlü sestir. Doğruyu ve yanlışı ayırt etmemizi sağlayan ilahi bir rehber. Aslında vicdan, herkesin kalbindeki Kur'an'dır. Çünkü Kur'an, Allah'ın kelamı olarak bizlere doğruyu gösterirken, vicdan da içimizdeki manevi pusula olarak bu doğruyu hissettirir. Vicdan nedir? Vicdan, içimizdeki iyiyi kötüden, doğruyu yanlıştan ayırt etmemizi sağlayan ilahi bir fener gibidir. O, bizleri yanlış bir şey yaptığımızda rahatsız eden, doğru bir şey yaptığımızda ise içimizi huzurla dolduran o iç sestir. Kur'an-ı Kerim'de vicdan, genellikle nefs-i levvame yani kendini kınayan nefs olarak geçer. Bu, insanın yaptığı bir hatadan sonra kendini sorgulamasını ve pişmanlık duymasını ifade eder. Vicdan, kalbin aynası. Vicdan, Allah'ın her birimize bahşettiği bir lütuftur. O, bizi iyiliğe yönelten, kötülükten uzak tutan bir iç sestir. Vicdan, nefsimizin hem kötülüğe meyilli yönünü hem de takvaya yönelen tarafını ayırt etmemizi sağlar. Peki, vicdanımız bu kadar önemliyken onu nasıl dinleriz? İşte burada Kur'an devreye giriyor. Kur'an, vicdanın rehberi. Kur'an, vicdanımızın sesini güçlendiren bir rehberdir. O, Allah'ın insanlığa gönderdiği en büyük hediyedir ve vicdanımızın doğru yolda kalmasını sağlar. Kur'an'da vicdanın önemine işaret eden bir başka ayet şöyle: İyilik ve takva üzerinde yardımlaşın, günah ve düşmanlık üzerinde yardımlaşmayın. Allah'tan korkun, çünkü Allah'ın cezası çetindir. Maide suresi ikinci ayet. Bu ayet, vicdanımızın bize iyiliği emrettiğini ve Kur'an'ın bu iyiliği nasıl desteklediğini gösteriyor. Vicdan, birine yardım ettiğimizde içimizde hissettiğimiz huzur, bir yanlış yaptığımızda ise duyduğumuz o rahatsızlık hissi değil midir? Kur'an, bu hisleri anlamlandırmamıza ve doğru yolu bulmamıza yardımcı olur. Vicdan ve Kur'an bir arada. Vicdan, Allah'ın kalbimize yerleştirdiği bir Kur'an gibidir. Ancak bu içsel rehberin sesini net bir şekilde duymak için Kur'an'ın ışığına ihtiyacımız var. Kur'an, vicdanımızın pusulasını doğru yöne çevirir. Mesela bir karar anında vicdanımız bir şeyin yanlış olduğunu söylüyorsa, Kur'an bize bu yanlıştan nasıl uzak duracağımızı öğretir. Günlük hayatta vicdan ve Kur'an. Peki, günlük hayatımızda vicdan ve Kur'an'ı nasıl bir arada tutabiliriz? Öncelikle vicdanımızın sesini duymak için sakin bir zihinle kendimizi dinlemeliyiz. Bir karar vermeden önce durup düşünmek, bu yaptığım Allah'ın rızasına uygun mu diye sormak, vicdanımızın Kur'an'la uyum içinde olmasını sağlar.
İkincisi, Kur'an'ı düzenli olarak okumalı ve anlamaya çalışmalıyız. Kur'an'ı okudukça vicdanımızın sesi daha net ve güçlü hale gelir. Sevgili izleyiciler, vicdan ve Kur'an birbirini tamamlayan iki muhteşem hediye. Vicdan, kalbimizdeki Kur'an. Kur'an ise vicdanımızın rehberi. Gelin, her zaman vicdanımızın sesini dinleyelim ve Kur'an'ın ışığında yolumuzu bulalım. Peki Kur'an, vicdanın önemini nasıl vurgular? İşte bu konuyla ilgili bazı ayetler, Enbiya suresi altmış dördüncü ayet. Bunun üzerine kendi vicdanlarına dönüp kendi kendilerine, zalimler sizlersiniz, sizler dediler. Bu ayet, vicdanın bir hakikat terazisi olduğunu ve doğruyu itiraf etmek için güçlü bir iç ses olduğunu gösterir. Neml suresi on dördüncü ayet. Vicdanları bu ayetleri kesin bir şekilde doğruladığı halde zulüm ve kibirleri yüzünden onları inkar ettiler. Fakat bak, o bozguncuların sonu nice oldu. Bu ayet ise vicdanın fısıldadığı doğruya rağmen kibir ve zulüm nedeniyle inkar etmenin tehlikesini ortaya koyar. Vicdanımız doğruyu söyler ancak nefsine yenik düşenler bu sese kulak tıkayabilirler. Şems suresi sekizinci ayet. Kötülüğünü de iyiliğini de ona ilham edene. Bu ayet Allah'ın her insana iyiyi ve kötüyü ayırt etme yeteneğini yani vicdanı verdiğini açıkça belirtir. Bu, vicdanın fıtrattan gelen, doğuştan sahip olduğumuz bir özellik olduğunun en güçlü delilidir. Bir başka Kur'an sohbetimizde buluşmak üzere şimdilik hoşça kalın.